Ömer bin Hattab radıyallahu anh. Cahiliye döneminde eşkıyanın teki. Ama İslam'la şereflenince Ömer bin Hattab oluyor radıyallahu teala. Hazreti Peygamber'in sağ kolu veya diğer ifadeyle sol kolu oluyor. O hilafeti döneminde Mekke'nin, e, Mek- Medine'den bütün İslam diyarlarını yöneten bu adil halife Kudüs'ün fethiyle müjdeleniyor. O zaman Mısır'ın Mısır'ın emiri Amr bin As radıyallahu anh haber gönderiyor. Diyor ki ya Ömer, ya emiral müminin, Kudüs'ün anahtarını bize teslim edecekler ama bir şartla. O da halifeniz kimse buyursun gelsin, onun eline biz teslim ederiz. Ömer bin Hattab bu haberi duyunca dayanamaz. İlk kıble Müslümanların eline geçecek. Müslümanların kuvveti ne ki o zamanlar arkadaşlar? Ellerinde ne S üç yüz ne S dört yüz yani e, şeyleri vardır. Değerli kardeşler, Müslümanların o gün elinde sadece sadece la ilahe illallah var. Bugün de o var. O gün Müslümanların elinde ne varsa bugün de o var. Ama o gün niye Müslümanlar şahlanıyor da bugün biz Müslümanlar şahlanmıyoruz? Yerlerde sürünüyoruz. Ömer bin Abdüllah, Ömer bin Hattab radıyallahu anh, Halifetül Müslimin, Emirül Müminin, Kudüs'e doğru yola çıkıyor. O günün İslam diyarlarının hakimi, sultanı olan Ömer bin Hattab bir binekle yola çıkıyor. Yanındaki hizmetçisiyle beraber, kölesiyle beraber, özel kalem mi dersiniz, ondan sonra koruma müdürü mü dersiniz, ondan sonra e, postası mı dersiniz, her neyi sayarsanız sayın ama tek bir adam. Onunla beraber gidiyor. Bir binek var. Uzun yolculuk var. Sırayla nöbet, sırayla bineğe biniyorlar. Deveye sırayla biniyorlar. Ve şöyle anlaşıyorlar. Diyorlar ki herhangi birimiz yukarı çıkacak. Ondan sonra aşağıdaki adam bildiği kadar ve üstte estağfurullah, yukarıdaki adam bildiği kadar Kur'an'dan okuyacak. Fatiha'dan başlayacağız. Fatiha okudu. Sonra Ali İmran'ı okudu. Sonra İhlas'ı okudu. Ondan sonra diyelim ki bir yerde tıkandı mı? Takıl, tık, tıkandığı yerde, takıldığı yerde inecek, diğeri binecek.
Evet, Halifetül Müsliminin kendi kölesiyle olan, kendi hizmetkarıyla olan nöbet paylaşımına bakın arkadaşlar. Ve bu şekilde Kudüs'e gidiyorlar. Bir Ömer bin, Ömer bin Hattab radıyallahu anh çıkıyor, bir o çıkıyor, bir hizmetçi çıkıyor ve en son Kudüs'e yaklaşıyorlar. Kudüs'e yaklaşıyorlar ama sıra Ömer bin Hattab'da değil arkadaşlar. Kudüs'e girecekler. O kölesinde, hizmetçisinde sıra. Sıra gelmiş, bütün o Kudüs ahalisi hazırlanmış, protokol hazırlanmış, Amr bin As yani tutuşmuş, etekleri tutuşmuş gelmiş. Ömer bin Hattab radıyallahu anhu'ya diyor ki efendim diyor bütün Kudüs ahalisi sizi bekliyor. Ondan sonra hizmetçi de yalvarıyor, efendim diyor ne olur diyor. Tamam bende sıra ama diyor, diyor ben sıramı size feda ediyorum diyor. Siz buyurun halifesiniz siz diyor. Bizim temsilcimizsiniz diyor. Ne olur diyor. Buyurun siz binin ve öyle gidelim Kudüs'e. Hayır diyor. Adalet timsali Ömer diyor ki radıyallahu anh sıra sende, sen bineceksin. Kudüs'e öyle gireceksin. Kudüs'e öyle giriyorlar arkadaşlar. Amr bin As radıyallahu anh protokol icabı gereken ne şeyler varsa anlatıyor. Ya Ömer, senin böyle böyle şeylere dikkat etmen lazım. Sen uzun yoldan geldin, üstün başın dağınık. İşte Kudüs'ün patriği seni karşılayacak. Şöyle şöyle insanlar seni karşılamaya gelecek. Böyle perişan halde onların huzuruna çıkma. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne der bilir misiniz? Der ki ey Amr, biz İslam'la gerekli şerefi elde ettik. Biz o şerefe İslam'la erdik zaten. Biz izzeti ve şerefi kalkıp da başka yerlerde ararsak Allah bizi zelil eder, rüsvay eder diyor. Kardeşlerim, biz bugün izzeti nerede arıyoruz? Kimim, hangimiz acaba gökdelenleri ta tepeye yükseltecek? Biz gökdelen yarışındayız şu anda. İzzeti, şerefi orada görüyoruz. İzzeti nerede görüyoruz? Asfaltlarımız kaymak gibi ise biz izzetliyiz. Dışarıdan gelen yabancılar bizim diyarlarımızda keyf-u sefa sürecek. Zani insanlar, cenabet insanlar senin diyarlarında gezecek, zevk-ü sefa edecek, sen onunla iftihar edeceksin. Senin mümin olan halkın fakirlikten, ondan sonra sıkıntıdan ezilecek. Sen neyle iftihar edeceksin? Bu sene biz turist sayısını buna çıkardık diye iftihar edeceksin. Kardeşler, biz izzeti İslam'la bulduk. O izzetten başka bir yerde izzet ararsak zilleti hak ederiz. Bugün zillet içerisinde perişanlık yaşıyorsak bunun sebepleri nerede aramamız lazım? Kardeşlerim, bu Hazreti Ömer'in sözünde bunun cevabını bulursunuz.